Altında da bir şey göremiyoruz ki ya. Nerede ne var? Şöyle bir görüntü alalım. Burası bizim meşhur yerimiz. Artık ben buralardayım arkadaşlar. Buralardan ayrılmam. Şöyle. Buralar benim yerim artık. Şöyle bir uzaktan yakından şöyle bir çekelim. Güzel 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 işte domatesimiz, biberimiz burada. Evet arkadaşlar. Domates, biber, patlıcan. Şöyle bir alak. Evet, şu görüntü. Şurası tam iş... hastane arkadaşlar. Şarköy'de yapılan yeni hastane şurası işte. Tam güneşte göremiyorum ki yakına makına alayım. Hiçbir şey göremiyoruz vallahi, çekiyorum ama bir şey göremiyorum. Karşı görünen ev, yani orası yapılan yer hastane. Şöyle hemen hastanenin yüz metre ilerisi, hemen şurada gördüğünüz tabelanın hemen arkası yanı benim villam olacak inşallah. Şöyle görüntüyü bol alalım. Şöyle bol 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 şöyle. Direkler mirekler. Aynen. Öyle. Öyle. İşte buralar benim yerim olacak. Biberler. İşte bakın arkadaşlar. Biberlere bak. Vallahi göremiyorum ya. Çekiyoruz ama. Şöyle bir güneş var, öyle bir güneş var ki. Şu biberlere bakın. Vallahi harika. İşte öyle bir güneş var ki biberlerin güzelliğine bakın. Allah evimiz biterse buraya gelirsek artık domatese, bibere para vermeyiz. Buyurun arkadaşlar. Domates, biber, patlıcan hepsi bizim. Oh maşallah. Sularımız burada. Aynen bunlar da bol biber. Biber, patates bayağı var. Güzel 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 şöyle. Aynen bakın. Yon aynen biberlerimiz. Görüyor musunuz? İşte güzel görüntüler Ali abimizde. Akşama doğru çok serin olur buralar. Bol bol çekeriz artık. Buyurun. Şöyle. İşte uzaktan da şuraya bir çekelim.
Öyle marar girer. Ondan sonra şöyle devam edelim arkadaşlar. Buradan gidiyoruz böyle. Sahile doğru. Burada aynen gördüğünüz gibi John aynen sol tarafımızda yol varken biz buradan gidiyoruz. Yola bir türlü giremedik. Fark etmez. Ali abiniz buraya asla. Heh, şuradan yola girelim. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar. Aynen böyle. Sonra görmedim. Gitmedim. Allah abim şarkıyı göstermedi. Oraları unuttuk demeyelim. Her şey bizde. Ali abinizde. İşte yolumuz burası arkadaşlar. Hemen şu evlerin arkası. Dediğim gibi deniz. Hemen şu karşı hastanenin olduğu yer. Şuradan şöyle gidiyoruz. Hemen tabelanın gördüğünüz yer. Benim sarayım, villam. Her şeyimiz orada olacak. Aynen böyle devam ediyor abiniz. Tam böyle gidiyor. Şimdi Şarköy'ü biraz şöyle bir dolaşalım. Şöyle. Güzel güzel. Şarköy'ü dolaşmak bir sanat arkadaşlar. Aynen. Epey oldu gelmeyeli. Böyle. Şuradan. İşte bu da benim komşularım olacak yakında. Bunlar komşu. Komşu, komşu. Evet, bunlar bizim komşular olacak. Şöyle sağ taraftaki sağ komşular villa diyor. Ne villası burası bilmiyorum. Bu da sağ tarafın komşuları. Vallahi güneşte telefonda bir şey göremiyorum. Aynen şöyle. Güzel bir çekeyim şurayı. Şöyle. Hemen karşı gördüğünüz yer. Heh. Benim sarayım, villam, her yerim. Şöyle gidiyoruz arkadaşlar. Ücretsiz otoparkmış. Yok, bir de ücret alsaydık burada. Şöyle. Şöyle. Aynen. John Wayne gibi. Şarköy'ümüze gelmiştik. Kovalık mevki arkadaşlar.
Şarköy Kovalık mevki. Evet. Baba biniyor motora. Baba motora biniyor şimdi. Evet. Mercedes'e bindi. Çalıştırdı gidiyor. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi aynen burası Marar İnşaat diyor. Baba burası. Şuradan geliyor yol. Şöyle gidiyor. Baba yakmış sigarasını bakarak şöyle gidiyor şimdi böyle. Bakışları <laughs> cesaret veriyor. <laughs> Aynen devam ediyor. Şöyle. Motorcu baba geliyor. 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 Yaklaşıyor. Kornaya basıyor. Korna. Ha? Öyle ver ayarı, ver coşkuyu, hadi yürü. Devam et, bekleme yapma. Aynen böyle. Hemen hastane on, yirmi, otuz metre solda arkadaşlar. Hemen şu gelen arabanın solunda. Evet, şurası da bizim villa. Hemen o bir dakika sürmedi oradan buraya gelmem. Şöyle şuraları bir alalım. Şuradan şuraya geçelim. Hemen bu evin arkası deniz arkadaşlar. Şimdi oraya da gidiyoruz şöyle. Şöyle gidelim. Şuradan şöyle çekelim. Şuraya yağmur büfe. Yağmur büfenin önünden şöyle. Burası bizim villa. Şuradan görünüyor. Villaya girdiğin zaman gidiyorsun şöyle. Devam ediyoruz bekleme yapmadan. Şuradan. Hemen hastane şurada. Hemen. Hastanemiz orada görünüyor. Şöyle. Bizim yolda ben buradan şöyle çıkıyoruz. Evet işte deniz arkadaşlar. Şarköy'ün sahili burada. Yani tam benim evinin başladığı yerden, inşaatın başladığı yerden burası üç dakikaya sürer ya sürmez. Kesinlikle. Sahile üç dakika. Temiz hava, bol gıda. Şöyle. Hep arabayla çektik. Hep önü çektik böyle. Bu defa şöyle güzel güzel. Uzman gibi şöyle. En iyi uzmandan bile daha iyi çekerek şöyle. Hedefimize doğru gidelim arkadaşlar. En büyük uzman biziz burada. Şöyle alıyoruz aynen. Şurası boş bir alan. Şöyle gidiyoruz. Böyle.
Evet. Denizimize geldik. Buradan araba girişleri yokmuş. Olsun, sorun yok. Kışın oluyor tabi. Yazın kapatıyor burayı millet. Niye? Şuradan toz olmasın diye. Belediyemiz uyuyor demek ki. Belediye yan gelip yatıyor. Şuraya bir asfalt yapmıyor. Ondan sonra o ne? Barbaros Hayrettin Paşa Caddesi tarihi. Şöyle on beş Haziran on beş Eylül tarihine göre kapalıymış burası arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Benim evimin önünden buraya gelmek <clears throat> bence üç dakika sürmedi. Bence de. Şöyle bir daha bakalım. Pırıltı sokak. Şuradan geliyorsun. Şuradan gidiyorsun. Hemen şu büyük binanın, hemen bina diyorum, büyük uydu şeyinin direğinin hemen sol tarafı benim ev arkadaşlar. Şöyle görüntüyü şöyle bir alalım. Şöyle güzelce hemen, tamam. Şimdi burada bir kapatma yapalım, sonra tekrar devam edelim. Abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Bunlar çok önemli şeyler. En önemli şey. Şöyle bay bay. Videomuzu alalım. Evet arkadaşlar. Şöyle muhteşem. Güneşin altında da bir şey göremiyoruz ki ya. Nerede ne var? Şöyle bir görüntü alalım.